Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Akrilik tek kişilik battaniye üç farklı çeşit var. Her birinin fiyatı elli dokuz doksan. Kütahya porselenden on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı, altı adet servis tabağı, altı adet çukur tabağı, altı adet de kase var. Fiyatı yüz elli dokuz lira. otuz sekiz santim ölçüsünde porselen fırın kabı altmış dokuz doksan. beş yüz mililitrelik borosilikat yağlığın fiyatı yirmi dokuz doksan. Farklı renk seçenekleri de olan poşet yapıştırıcısının fiyatı yirmi dokuz doksan. La markasından ikili servis tabağı, tabaklar iki yüz otuz C C'lik, toplam fiyatı yedi doksan. yirmi santim ölçüsünde porselen kasenin fiyatı on altı doksan. Üçlü ahşap çerezliğin fiyatı otuz altı buçuk lira. Çok amaçlı düzenleyici on iki doksan. üç farklı renk seçeneği olan patates dilimleyicisinin tanesi on iki buçuk lira. Lav altılı dondurmalık on dört doksan. yirmi altı santim ölçüsünde döküm kek kalıbı yetmiş dokuz doksan. Papilla'dan üçlü tava setinin fiyatı altmış dokuz doksan. elli çarpı yetmiş santim ölçülerinde ayak havlusu on altı doksan beş. Dekoratif sehpanın fiyatı kırk dört doksan. Farklı renk seçenekleri de olan dekoratif vazo yirmi dört doksan beş. Baskılı tek kişilik pikenin fiyatı otuz dokuz doksan beş. Dörtlü kuplu çay bardağı, bardaklar yüz kırk mililitrelik, toplam fiyatı on bir doksan beş. Tekli porselen sunum tabağı beş doksan beş. beş kilogram kapasiteli Sinbo mutfak tartısı yirmi dokuz doksan beş. Yaylı çırpıcının fiyatı altı buçuk lira. Ahşap kirli sepeti yüz yirmi beş lira. dört farklı renk seçeneğiyle silikon tepsi tutacakları tanesi sekiz buçuk lira. Bebek patiğinin fiyatı dokuz doksan beş. Çocuk tarak setinin fiyatı on dört buçuk lira. Küre gece lambasının fiyatı yirmi dört doksan beş. Bebek bakım çantası yatak olarak da kullanabilirsiniz. yüz elli lira fiyatı. Emzik ve biberon koyma aparatı on dokuz doksan beş. Çift taraflı bebek battaniyesinin fiyatı yirmi dört doksan beş. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz bebek zürafa diş kaşıyıcı otuz dört buçuk lira.
Üçlü kısa kollu bebek badisi on altı doksan beş. Plastik mama önlüğünün fiyatı on dört doksan. Oyuncak sesli ve yüzen balık üç farklı renk seçeneği var. Her biri on iki doksan beş. Çocuk banyo termometresinin fiyatı yedi buçuk lira. yedi parça çerezlik set yirmi altı doksan. Chef's Pro Blender seti yedi yüz mililitre hazneli, iki yılda garantili yüz doksan dokuz lira fiyatı. Erkek spor ayakkabıları kırk bir ile kırk üç numaralar arası, her birinin fiyatı otuz dokuz doksan. Tek kişilik nevresim takımının fiyatı yetmiş dokuz doksan. Çift kişilik nevresim takımı doksan dokuz doksan. Schwarz dikiş makinesi iki yıl garantili, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Fakir erkek bakım seti sekiz fonksiyonlu, iki yılda garantisi var, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri de olan metal tepsilerin tanesi dokuz doksan. Telli kızartma tenceresi toplam iki parça, fiyatı kırk dokuz doksan. Üçlü set ince cam su bardakları set fiyatı yirmi dört doksan. yüz elli çarpı yüz altmış santim ölçülerinde piknik örtüsünün fiyatı yirmi dört doksan. Şeffaf sıvı sabunluklar tanesi on iki doksan. Tefal'den yirmi dört santimlik clean tavanın fiyatı yetmiş dokuz doksan. Tefal baskülün fiyatı yüz lira. Bıçak bileyicisinin fiyatı otuz iki doksan. Çok amaçlı mutfak makası on iki doksan. İkili tuzluk ve biberliğin toplam fiyatı beş doksan beş. Kumaşlı metal ekmek sepeti yirmi dokuz doksan. Esnek musluk başlığının fiyatı on dokuz doksan. İkili bambu banyo takımı altmış yedi doksan. sekiz parça çeyiz seti yüzde yüz pamuktan ürünler, toplam fiyatı yedi yüz doksan dokuz lira. on iki parça altın yaldızlı çay seti altmış dört doksan. Mermer desenli yirmi dört santim ölçüsünde derin tencerenin fiyatı doksan lira. altı kişilik kahve takımı fincanlar doksan mililitrelik fiyatı seksen dokuz lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Hisar Optima'dan çelik servis ürünleri, kaşık, kepçe, spatula, kevgir ve ızgara maşası var. Her birinin fiyatı on yedi buçuk lira. Hisar Optima altılı çay kaşığının toplam fiyatı on dokuz doksan. Melamin kek fanusu ve spatula ikisi birlikte otuz dört doksan. Askılı şık ve kadın çantaları yirmi üç doksan. Başucu düzenleyicisinin fiyatı on dokuz doksan.
bir litre hacimli akasya saksıları üç farklı renk seçeneği var. Her biri dört doksan beş. Askılı akasya saksıları üç buçuk litrelik, her biri on dört doksan. Modern çiçekliğin fiyatı yetmiş dokuz doksan. Dekoratif raf ve sepetin fiyatı otuz altı doksan. La markasından altılı kahve yanı su bardakları toplam fiyatı on dört doksan. Patates ve soğan sepeti ikisi birlikte yirmi dört doksan. Emaye çaydanlık seti, porselen demliği bir nokta dört litre, emaye suluğu da iki nokta iki litre olan bu ürünün fiyatı yüz yirmi beş lira. yirmi altı santim ölçüsünde granit krep tavası kırk beş lira. altı litrelik düdüklü tencerenin fiyatı doksan T L. Farklı renk seçenekleri de olan yuvarlak kurabiye kalıpları tanesi üç doksan beş. Plastik deterjanlığın fiyatı yedi doksan. yedi buçuk litrelik çöp kovasının fiyatı yedi doksan. Vira altmış beş C C'lik altılı reçelliğin toplam fiyatı on dört doksan beş. Limon sıkacağının fiyatı dört buçuk lira. altı kişilik kahve takımı, fincanlar doksan mililitrelik, fiyatı seksen dokuz lira. altı parça bıçak setinin fiyatı kırk iki buçuk lira. Granit küre tavanın fiyatı yetmiş dokuz T L. Porselen yaldızlı ikili kayık tabak, tabaklar yirmi beş santimlik, toplam fiyatı otuz iki doksan. Altılı kahvaltılık tabağın toplam fiyatı otuz altı doksan. Altılı porselen servis tabağı, tabaklar yirmi beş santimlik, toplam fiyatı kırk sekiz lira. Porselen üst demliğin fiyatı otuz dört doksan. Püsküllü koltuk örtüsü yüz yetmiş çarpı iki yüz on santim ölçülerinde otuz iki doksan fiyatı. Toz alma aparatının fiyatı on dokuz doksan. Servis ve sunum kasesi on sekiz santimlik, fiyatı on yedi doksan. üç farklı çeşitte bin parça yapbozun her biri otuz dört doksan. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Karaca'dan yedi parça baharat takımının fiyatı elli lira. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.